Hekimoğlu hikayesi. Korgan Yaylası'nda Gürcü Bey'i Sefer Ağa bölgede hakimiyet kurmuş biridir. Sefer Ağa'nın güzel kızı Narin bir gün değirmen yolunda Hekimoğlu ile karşılaşır ve aralarında gizli aşk başlar. Ancak Narin başka biriyle sözlendirilmiştir. Gizli aşk ortaya çıkar ve Sefer Ağa çılgına döner. Hekimoğlu, Sefer Ağa'nın adamları tarafından pusuya düşürülse de çatışmada hayatta kalır ve ağanın önemli bir adamını öldürür. Bu olay onun Hekimoğlu olarak anılmasını ve halk arasında kahraman görülmesini sağlar. Gürcü Bey'i, Hekimoğlu'na karşı Ünye ve Fatsa yörelerini kışkırtır. Hekimoğlu zalimin zulmünü yanına bırakmamış, aynalı Martini ile attığını vurmasıyla namı yürümüş ve olay Türk-Gürcü çatışmasına dönmüştür. Dağlarda hüküm süren Hekimoğlu Türk köylerinden destek görmüştür. Birkaç sene sonra Osmanlı Devleti'nden affını talep etmişse de şurayı devlet kararıyla af talebi kabul olunmamış. Hekimoğlu'nun iki yeğeni Çitlice köyüne giderler. Ancak köy muhtarı ihanet ederek onları satmıştır. Ve Çitlice muhtarı puştur pezevek, Hekimoğlu geliyor uçkur çözerek sözleri türküye konu olmuştur. İki genç kurşun yağmuruna tutulur. Hekimoğlu bu haberi alınca çılgına döner, muhtarın evini sarar ve çatışma başlar. Ve yirmi altı Nisan bin dokuz yüz on üç günü Korgan'ın Tepealan beldesinde sekiz saat süren bir çarpışma sonrası öldürülmüştür. Hekimoğlu türküsü ise ölümünden sonra adına yakılmıştır.